Abi hoş geldin.
Orhun'um hoş geldin. Sen de merhabalar. Öncelikle tüm izleyicilerimiz de hoş geldi. O hafta sonu için önemli bir programla yine birlikteyiz. Milli aradan çıktık. Önemli maçlar var, güzel maçlar var. Tabii ki hatırlatmalarımızı yapıyoruz. Başlığımızda da bunu dile getirdim. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bazı mücadeleler milli ara dönüşünde majör liglerde özellikle takılmalar oluyor. Bu tür maçlardan kaçmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları var. Takımları analiz ederken bunu da göz önünde bulundurmanız sizler adına faydalı olacaktır. Yayını tabii ki beklerken beğeni bırakan arkadaşlarımız var. yirmi beş otuz kişi beğeni bırakmış. Öncelikle ben onlara çok teşekkür ederim. Yayını sürekli ileri almak zorunda kaldık. Hazırlıklar biliyorsunuz kolay olmuyor. Çekimler, bu ayarlamalar vesaire. Burada arka planda işleyiş bayağı da kalabalık olarak başımızda olduğu için de değerlendirmelerimiz biraz gecikebiliyor. Birkaç defa yayını ileri almaya başladık. O yüzden hakkınızı helal edin. Her programda <clears throat> söylediğim gibi büyüme küçüğüme saygı ve sevgilerimi ileterek programa başlıyorum değerli dostlar. Şimdi tabii program başı söyleyeceklerimiz var, anlatılacaklarımız var. Milli ara umarım sizler için keyifli geçmiştir. Bizim için keyifli geçti. Yani böyle milli ara bitsin de maçlara bir önce başlayalım falan hiç o moda girmedik. Gruplarımıza son derecede başarılı gittik. Oradaki arkadaşlarımızı, bizleri destekleyen, hem platform üzerinde destekleyen hem de WhatsApp gruplarımızda, katıl gruplarımızda bizlere ciddi katkı sağlayan insanlar var. Ben öncelikle onlara çok teşekkürlerimi, saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki de yaz döneminde de desteklediler. Sezonu açtık artık. Sürekli daha programa başlamadan abonelerimiz geliyor. Katıldan destek veriyorlar. İşte profesyonel gruplarımıza her gün giren çıkan insanlar var. Onlara da çok teşekkür ederim. Müthiş bir destek var bizlere. O yüzden biz de elimizden geldiğince buna layık olmaya çalışıyoruz. Ee, basit maçlardan kaçıyoruz değil mi? Zor maçlara giriyoruz. Milli araya giderken Paris F C'den bahsettik mesela. Yani ya da işte bir Coventry maçı vardı. Bu hafta yine Coventry ile sizlerle birlikteyim. bir doksan bandında üstte oran açmıştı. Bunları anlatıyoruz. Bazı maçlardan kaçıyoruz. Yine bu programda da bazı maçlardan kaçacağım. Ee, izleyicimize kazandırabilme ihtimali yüksek bir maç varsa onu sunacağım. Burada anlattıklarım tabii ki de kendi fikirlerim. Aynı fikirde olursanız değerlendirme altına alıyorsunuz. Ya işte arkadaşımız bir şey anlattı. Benim de aklıma uyuyorsa e, Leon Spor Dijital'de bunu dinlemiştim. Ben de buna göre değerlendirme yapıyorum diye siz de dilerseniz fikirlerimize kapanıyorsunuz, katılıyorsunuz. Ona göre değerlendirmeler yapıyorsunuz. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Hemen hızlı hızlı programa başlayacağız ama yönetmenimden rica edelim sosyal medya hesaplarımızı versin. Bizleri mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan takip edin.
Leon Spor Digital yazarak hem Instagram'da hem Twitter'da bizleri mutlaka takip edin. Yine soru görüşleriniz varsa, eleştiriniz varsa, işbirliği aşamasında tabii ki de profesyonel, kurumsal bir firmaysanız kesinlikle bizlere info at leondijitalmedya nokta com üzerinden iletişime kurabilirsiniz. Bizimle irtibata geçebilirsiniz. Hatırlatmalarını yapalım. Evet, e, sosyal medya reklamlarımıza baktığımızda yönetmenim tabii ki de bir şeyler söyleyecek. Oradan böyle el kaldırıyor. Teşekkür ederim ona da.
Evet abi, e, sosyal medya hesaplarımızı neden takip etmeliyiz? Önce onu söyleyelim. Arkadaşlarımız, abi sen e, otoriteler İngiltere maçının üç buçuklarını, dört buçuklarını, üç buçuk dört buçuklardan gollerini önerirken bunlardan kaçıp iddianın e, maç saati yaklaştığında açtığı özel etkinlikler içerisinden İngiltere'nin maç boyu on yedi taç kullanırını bir yetmiş orandan takipçilerimize önererek e, büyük kazanç sağlamalarına yardımcı oldun. Eline emeğine sağlık, tebrik ederim.
Estağfurullah. Tabii ki kendi fikirlerimizi beyan ediyoruz. Sosyal medyada, Instagram'da aktif değilim. Oradaki yönetici arkadaşlarımız var. Orhun'un da kontrolünde. Ee, Orhun da ekibimizde, ona da çok teşekkür ederim. Ee, aramıza yeni katıldı Orhun İncekara. Ee, Orhun da bizlere ciddi katkıları var. Medyamıza ciddi katkıları var. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah diyelim. Tabii ki fikirlerimizdir, beyan ediyoruz. Ama şunu söyledim. Bu sene Twitter'da aktif olacağım. O yüzden mutlaka, mutlaka Instagram ve Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine bizim tüm WhatsApp ücretsiz duyuru grubumuzdaki arkadaşlarımız, sosyal medyadan bizi takip eden arkadaşlarımız maçın başlamasından yaklaşık iki buçuk üç saat önce önerdiğim bu tercihi de bir yetmiş gibi ciddi orandan, Spor Toto'da biz bunu oranı söylemiştik. İngiltere maçını gollü geçmeyeceğini söylemiştik Andorra'yla. bir yetmişti. Tabii ki de resmi kurumlar bunu bu tercihi açıyor. Çok da güzeldi bence. Biz bunları hep değerlendiriyoruz. Onları da anlatacağız tabii ki de. Sizlere bilginiz olsun değerli dostlar. Yönetmenim, günün sorusuyla mı başlayalım? Fenerbahçe-Trabzon maçı önemli bir mücadele. Önemli bir derbi. Burada bilen arkadaşlarımıza beş kişiye klas üyelik vereceğiz bir hafta. Yine aramıza hafta içinde katılan arkadaşlarımız oldu milli ara döneminde, duyurularını yaptık. Oradan aramıza katılan arkadaşlarımızla yine bizim ideal kuponlarımızı ya da öne çıkan listelerimizi görebilirler. Dilerseniz Fenerbahçe-Trabzon maçını şu an canlı yayında değil, canlı yayın bittikten sonra dilerseniz yorumlara yazınız. Analizlerinizi merak ediyorum. Benim için her zaman öncelik o. Tabii ki de YouTube yayınımızda yorumları da benim okuma vaktim olmuyor. İşleyişimizden kaynaklı. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Beni ilgilendiren bir kısım varsa moderatör arkadaşlarımız, abi şurada önemli bir yorum var, bir göz at, bir değerlendir. Analiz yazmışlarsa onu okuyorum kesinlikle. Çünkü keyif alıyorum. İşin analiz yönünde olan insanları yorumlarını, e, görüşlerini, bildirdiklerini dinlediğim zaman ya da okuduğum zaman bana keyif veriyor açıkçası. Sadece iddia yönünden tahmin odur budur denilir geçilir. Bunlar zaten her zaman söylenen şeyler değerli dostlar. Günün sorusundan sonra Klas grubumuzdaki arkadaşlarımızı tebrik ederiz. Arda arda son iki kuponumuz kazandı. Katıl butonu üzerinden bu paketi alarak YouTube kanalımızda size açılan bölümden, özel sekmeden Telegram linkine tıklayarak katılabilirsiniz. Yine orası için cumartesi ve pazar günü olmak üzere on beş maç çıkardım.
Burada yayında bu on beş maçın hiçbirini söylemeyeceğiz, anlatmayacağız. Çünkü buraya da on tane maç çıkardım. Hak verirseniz daha ne verelim diye söylüyoruz ve son dönemde de programlarımız müthiş, keyifli ve inanılmaz başarıyla gidiyor. Destekleriniz kıymetli. Geçen haftaki, geçen hafta demeyelim, milli araya giderken bırakmış olduğunuz beğeniden dolayı teşekkür ederim. altı yüz beğeni dedik. O beğeni geldi. Şimdi hedefi bin beğeni yaptık. bin beğeni gelirse pazar günü, hatta cumartesiyi de katıyorum içine. Bir cumartesi, bir de pazar günü iki tane mangallık mücadeleyi sosyal medya hesaplarımızdan sizlere sunacağım. Nereden göreceksiniz? WhatsApp duyuru grubumuza bu videonun yorumlar sekmesinde yayın bittikten sonra en altta göreceksiniz. En üstte sabit. Linke takıp tıklayıp katılırsınız. Oradan da sosyal medya hesaplarımızı takip edersiniz. Cumartesi, pazar bu içerikleri göreceksiniz değerli dostlar, ama bin beğeniyi görelim diyoruz. Hatta pazara çekeceğiz mecbur. Cumartesi gelmeyecek muhtemelen o beğeni. Pazar maçını sizlere sunacağım. Dilerseniz de beğeni desteğinizle destek olabilirsiniz. Reklamları yapmıyoruz uzun zamandır, yapmamız gerekiyor. Star reklamlarımız müthiş bir seviyede gidiyoruz. Oradaki dostlarımı da tebrik ederim. Etkinlikler de alıyoruz orada. İşte taraf da alıyoruz, gol de alıyoruz, üst de alıyoruz, var da alıyoruz. Tanıtım videomuz tabii ki de burada, tabii bunu anlatırken yukarıda bir yerde video bittikten sonra, program bittikten sonra düzenleme sonucunda çıkacaktır. Dilerseniz o linke tıklayarak profesyonel gruplarımıza nasıl bir işleyiş var, Star'da neler yapıyoruz, Leon Special'da neler yapıyoruz. Sadece kendim aktifim. Pro gruplarımızda, klas gruplarımıza editör arkadaşlarımız baktığını tekrar hatırlatmak isterim. Profesyonel çalışmalardan faydalanmak istiyorsanız sizler de WhatsApp numaralarımız altyazıda geçiyor zaten, yazarak Sibel Hanım'la iletişime geçebilirsiniz değerli dostlar. Yine Special grubumuzda inanılmaz bir başarı var. Special'da da bizim medyamızı Avrupa'dan takip eden değerli kıymetli dostlarımız var. Orada biraz daha böyle kasa katlama tarzında rol içerikleri alt adlandırılarak daha basit tercihlerde, işte Star'da bazı içerikler biraz daha zor, İddaa resmi içeriğimizdir. Tabii ki de Leon Special grubumuzdaki içeriklerimizde medyamızı Avrupa'dan takip eden öyle beş bin, on bin seviyesinde rakamları görüyorsunuz mesela. İnanılmaz performans var. Kupon şansımız çok iyi gidiyor son dönemde. Eylül ayının da henüz başındayken bence hem hafta sonuna girerken hem de ardından Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi maçları varken iyi içerikler çıkacağını düşünüyoruz. Yani kasa katlama, rol biraz daha basitlere gidiyorsanız ve Avrupa'dan medyamızı takip ediyorsanız kesinlikle sizin için Special grubumuz uygundur. Ve bu arada milli arada Star ve Special grubumuzda bizlerin artık markalaşmış ismimizle birlikte Win Prize etkinliğimizde mükemmel bir şekilde kazandı. Star grubumuzda bu reklamları görürken, Leon Special'da bunları görürken Star ve Special gruplarımıza önermiş olduğumuz bir Win Prize içeriğimiz vardı. Win Prize reklamlarımızda da oradaki tercihte riske gittik. Bakın ekranda görüyorsunuz. Türkiye-İspanya maçı ilk yarı bir buçuk gol üst on bin misli rakam önermek gerçekten de bizim için başarıydı, kıymetliydi. Hepinize teşekkür ederim şu ana kadar dinlediğiniz için. Skorlarımızı lütfen canlı yayın bittikten sonra yazarsanız seviniriz. Yönetmenim ilk mücadelemizde de yavaş yavaş başlayalım.
Coventry, Norwich City. Coventry'yi değerlendireceğiz. Geçen milli araya giderken de yüksek orandan aldık. Bugün de bize bir elli dokuz gibi iki buçuk gol üstüne oran açmış. Vakti olmayan arkadaşlarımız için doğrudan buradaki ana tercihim iki buçuk gol üstü olacak. Coventry başında mükemmel işler yapan bir Lampard var. Ve Coventry'ye baktığımızda da Championship'e bence kadro olarak fazla. İnanılmaz işler yapan bir takım izliyoruz. Hücum hattı zaten çok konuşulmaya gerek yok. Makine gibi işleyen bir takım var. Tabii ki de biraz da savunmayı merkeze kadar çektiğinden geniş açıklarda verebiliyor. Norwich bu mücadelede zorlanacaktır. Norwich geçiş takımı. Performans olarak iyi tabii ki de ama karşılarında çok daha güçlü bir rakip var. Savunmada zaman zaman aksamalar yaşayacaktır. Tabii ki de önemli bir mücadele, güzel bir mücadele, çok fazla da söze ihtiyacı olmayan bir mücadele. Haftanın bence Championship'te bol tempolu gollü bir mücadelesi olabilir. üç buçuk üstlerine kadar zorlanacak bir mücadele. üç buçuk üstü olursa konuşmuştuk demeyeceğim. Bizde konuşmuştuk yok, asla yok. Bizde tercih var, analiz var ve sonucunda bağlamak var. Yani bunu söyledim, bitmiştir olay. iki buçuk gol üstü bence günün en güzel maçlarından bir tanesi. Lampard da bence Championship'e fazla gelen bu takımı sezon sonu muhtemelen Premier Lig'e taşıyacak gibi görünüyor. Yani gidişat öyle, mükemmel bir takım. Evet yönetmenim, geçelim yine Championship'ten bir mücadelem var. Charlton Millwall mücadelesi. Yine keyifli maçlardan bir tanesi olacaktır ama gol yönünden biraz kısır bir mücadele izleyebiliriz. İki takım da baskı presi iyi yapan, bunaltıcı bir oyun oynayan takım. İkisi de genel olarak baktığımızda hem orta alanda hem savunmada rakibi bunaltan takımlardan bahsediyoruz. Tempolu bu mücadelede gol yönlerinden biraz kısır bir maç beklediğimi öncelikle söylemek isterim. Genel olarak baktığımızda Millwall'ın performansı zaman zaman düştüğünü de net bir şekilde görüyoruz. Charlton da burada zaman zaman zorlanacaktır. Yine deplasman ekibi altmış beş yetmişten sonra biraz oyunda kesildiğini görüyoruz ve duran toplarda tehlikeli bir takım olduğunu görüyoruz. Tabii ki de Charlton da geçişte önemli pozisyonlar bu mücadelede bulacaktır ama tempolu bu mücadele gollerden yana baktığımızda bana çok fazla tat vermedi. Bu nedenlerden kaynaklı ben dokuz buçuk üstü kornere gideceğim. Aklınıza yatıyorsa tempolu bu mücadelenin kornerlere gebe olacağı görüşündeyim değerli dostlar. Evet, Bundesliga ile devam ediyoruz. Freiburg-Stuttgart mücadelesi. Freiburg sezonu bildiğiniz üzere, takip ettiğiniz üzere, tabii ki de baktığınız üzere, tabii ki takımı inceleyip bakıyorsanız çok kötü başladı sezonu. İnanılmaz kötü başladı. yedi tane gol gördü kalesinde. Tabii bunu neden gördü, neden sebep oldu? Bunları tabii ki de önemli ayrıntılar. Orta alanda, merkezde inanılmaz derecede sıkıntılı bir takım. Orta alanda, merkezde inanılmaz boşluklar verip rakibe derin alanlar bırakan bir takım. Kenar bekleriyle pozisyon aramaya çalışan bir takım ama kenar bekleri çıktığında geri gelmesinde inanılmaz zorluk yaşayan bir takım. Yani birçok problemi savunma yönüyle yaşayan bir takım olduğundan kaynaklı ve merkezde de rakibe üstünlük kuramadığından, İyi baskı kuramadığından, yanlış yer tuttuğundan kaynaklı Freiburg rakiplere çok pozisyon veriyor. Stuttgart'a baktığımızda sezona çok istediği gibi başlamadı ama bir Mönchengladbach mücadelesi var. Son derece Mönchengladbach kaynaklı sıkıntılı bir mücadele izledik. Stuttgart bir şekilde son on dakika kala yetmiş dokuzda seksen gibi gol attı yanlış hatırlamıyorsam. Mücadeleyi kazandı ama çok istediği gibi başlamadı. Aslında sezona ikisi de çok iyi başlamadı ama Freiburg'un genel doksan dakika boyunca çok büyük hatalarından olmasından kaynaklı tabii ki de sezonun ilk haftaları zamanla düzelecektir. Ama şu anda gidişat bu oyunun devam edeceği, tabii ki de bu alınan sonuçlar akabinde yenilen goller sonucunda takım içinde bir huzursuzluğu maç içinde izleyebiliyoruz. Net bir şekilde de bunu görüyoruz. Stuttgart, Freiburg'un hataları kaynaklı tempolu bir mücadele bizlere bulacağı alanlarla izletecektir. Freiburg buna karşılık verir veremez maç içinde izleyip göreceğiz ama yine tempolu bir mücadele, kötü oynayan Freiburg'un vereceği pozisyonlar kaynaklı tempolu bir mücadele bizleri bekliyor. O yüzden burada da düz tercih iki buçuk gol üstüne gideceğim. bir kırk yedi gibi bir oran açmış. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz değerli dostlar. Geçiyoruz bir sonraki mücadelemize, Heidenheim Borussia Dortmund. Yine milli araya giderken Union Berlin maçında sürpriz aradığımız maçlardan bir tanesiydi. Bunu Spor Toto falan da değerlendirdik. Dortmund'a değil de Union Berlin'le sıfıra gittiğimiz bir mücadeleydi. Sürpriz beklediğimiz ama milli araya giderken üst değerlendirdiğimiz bir mücadeleydi. Tabii orada bizim analizimiz tamamen yattı. Tahmin verdik. iki buçuk gol üstü bitecek dedik bu mücadele. Evet geldi. Tahmin bazında abi ben Dortmund'dan kazandım diyen çok oldu ama analiz olarak bizi yanılttı. Yani Union Berlin'in bu kadar kolay teslim olabilme ihtimalini düşünmemiştim ben, açık net söylemem gerekirse. Tabii ki de pozisyonlar bulan, bulan tarafta ama Dortmund taraftarının gücünü de arkasına alarak pozisyonlar üretti. Mevcut kadrosu bu sezon Dortmund'un son dört beş yılı incelediğimizde gerçekten de biraz geriledi yapılan transferlerle. Hala eksikler çok var. Hamlede inanılmaz problemler yaşayacak bir Dortmund var. Evet, Union Berlin maçında sırıtmadı. Taraftarım vardı orada. Ama burada tabii ki de önemli bir mücadele. Yine Heidenheim'a baktığımızda da onlar da geçen sene play-out'a oynadılar ama akıllanmamışlar. Yani kadro yapılanması yine istenilen seviyede olmadı. Net bir şekilde bunu gözlemliyoruz. Oradan ders almayan Heidenheim'ın bu sezon sonunda bakalım e, play-out'lar falan kurtaracak mı? Performans yerlerde inanılmaz kötü. Dortmund'u hala beğenmiyorum. Hala eksik yönleri var ama bu mücadelede Heidenheim'ın da artık biraz risk alacağından kaynaklı. E, kötü oyununu da göz önünde bulundurursak, Dortmund'un geçen hafta milli araya giderken daha doğrusu almış olduğu skoru da gözetlersek bence tempolu bir ilk yarı izleriz. Tempolu bu ilk yarıda iki gol sesi çıkar diye düşünüyorum. Yüksek oranıyla ideale gitmeyeceğim burada. Belki üst değerlendireceksiniz. Saygı duyarım. Belki Dortmund iki gol alacaksınız. Zaten olması gereken mantıklı tercihler bunlar. Düz düze gitmeyeceğiz. Alacaksak oran alacağız. Anlatımları gözeterek siz tabii ki de işte Dortmund iki gol üst, ya bunları ben alacağım dersiniz. Daha idealleştirebilirsiniz ama ben idealleştirmeyeceğim değerli dostlar. O yüzden bu mücadeledeki tercihim ilk yarı bir buçuk gol üstü olacak. iki nokta sıfır gibi ciddi de bir oran vermiş açıkçası.
Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Evet yönetmenim, geçelim Go Ahead Eagles Volendam mücadelesine. Go Ahead Eagles sezona skor, oyun, risk yönetimine baktığımızda oynamış olduğu cesur futbolla mükemmel başladı. Ama üç puanla hala tanışamadılar. Maalesef ki tanışamadılar. Yani öyle maçlar izledik ki Ajax maçında öyle bir ilk yarı oynadı ki özellikle. doksan dakika maçı takip edenleriniz vardır. Bitmesin falan dedik o maçı biz. Yani bu maç doksan dakika değil de yüz seksen dakika falan oynansın dedik. İlk yarı öyle bir baskılı oynadı ki, öyle bir kanatlarını aktif bir şekilde kullandı ki orada inanılmaz, tabii ki de Hollanda'nın dev takımına karşı inanılmaz zorluklar çıkardı. Bugün Volendam'la oynayacaklar. O maçın ardından tabii ki derenin altından çok su aksa da Go Ahead Eagles'ın hala cesur futbolu ama bilinçsiz futbolu devam ediyor. İşte burada Volendam karşısında problemler yaşayabilir. Çünkü Volendam biraz daha savunma ve merkezde kalabalık oyunu tutan, topu ayağında tutmaya çalışan bir takım. Dengeli bir futbol oynamaya çalışan takım ama Go Ahead Eagles oynamış olduğu oyun kaynaklı rakibe burada inanılmaz pozisyonlar verecektir. Derin boşluklar verecektir. Volendam da bunlardan bir tanesini mutlaka ama mutlaka bu mücadelede değerlendirme potansiyeline ve gücüne sahip. Bu nedenlerden kaynaklı Go Ahead Eagles'ın da tempolu bu oyunu olduğunu bildiğimizden kaynaklı ya duran toplarda ya geçişlerde, çünkü Volendam'a o kadar çok açık verecek ki Volendam o açıkları değerlendirmek üzere çıktığında yine hızlı oyuncularına Go Ahead Eagles'ın bu mücadelede pozisyon bulma ihtimali yüksek. Bence haftanın karşılıklı gol var maçı. bir kırk beşte güzel bir oran açmış. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Evet, cumartesi altı maçımız böyleydi. Pazarda dört tane maçımız var. Bunları değerlendireceğiz. Belki bugün ilk defa açan arkadaşlarımız için de öncelikle hoş geldin diyelim. Pazar gününe kalktığımızda yine öğlen saatlerine o beğeni yetişirse mükemmel olur. Onu öncelikle söylemiş olalım. O bin beğeniyi görürsek hemen dediğimiz gibi akabinde hemen sosyal medya hesaplarımıza bakın. Çok güvendiğimiz mangallık maçı önereceğiz. Yine profesyonel çalışmalarımız için de WhatsApp numaramız yazıyor. Mutlaka katılmak isterseniz katılın ama bir tanıtım videosu var. Tanıtım videosunu izleyin. Ne anlatıyor adam burada? Hangi grubu var? Hangi grupta ne içerik veriyor? Nasıl bir hizmet sunuyorlar? Bunları detayları görün. Biraz bizleri izleyin, tanıyın. Tanıdıktan sonra gelin. Tanımadan işte burada bir grup varmış, kazanıyorlarmış, hemen lak yapmayın böyle bir şey. Ne bizler için ne de başkası için. Tanımadığınız, bilmediğiniz insanların yanına nasıl sokulmuyorsunuz? Grubuna da girmeyin değerli dostlar. Bizden bir şey geçiyorsa sizlere o şekilde bizlerin arasına katılın. Yine mutlaka profesyonel gruplarımız ya da diğer gruplarımız için tanıtım videosunu mutlaka izleyin. İzlemeden gelmeyin. Yönetmenim ekrana vermiş Barcelona-Valencia mücadelesi. Yani çok keyifli bir maç bekliyorum.
Keyifli bu mücadelenin sonucunda Valencia'nın yapacağı katı savunmayla biraz Barcelona'yı durma, durdurma potansiyeli var. Tabii ki hem savunması öncelik durdurma potansiyeli var. Çünkü ikili ön libero'yla oynayacaklar. Yine savunmayı dörtlü yapıp önüne iki kişi çakacaklar. Genel olarak baktığımız oyunu kendi yarı, yarı sahasında kabul edecekler. Barcelona'nın tehlikeli oyununu izleyeceğiz. Şunu unutmamamız lazım. Milli aradan dönüyoruz bir. on sekizinde yanlış bilmiyorsam Newcastle'la maçı var. Doğru mu yönetmenim?
Evet abi.
Newcastle'la maçı var. Bu var. Neden burada çıksın üç tane, dört tane, beş tane Barcelona atsın? Ne olacak yani üç, dört, beş atınca? O yüzden geçen hafta bir puan kaybı var. O puan kaybını telafi etmesi gerekiyor. Real Madrid'in de maçı var. Sociedad maçında yenecektir e, muhtemelen. Böyle bir durum da varken neden çıksın dört tane, beş tane gol atsın? Burası çok önemli ayrıntı. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi Valencia kapalı oynayacak. Geçişlerden pozisyon, duran toplardan bulmaya çalışacak ki geçişlerde de onları durdurulabilecek oyuncuları var Barcelona'nın. Zorluk yaşayacağı bir maçtır kesinlikle. Tabii ki onlar da sezona iyi başladılar. Kötü başlamadılar. Sociedad karşısında ne kadar baskı yeseler de baskı karşısında iyi direnç gösterdiler. Ondan önceki oynadıkları maçta zaten mükemmel bir takım izledik. Yani maçı komple domine eden bir Valencia takımı vardı ama burada Barcelona gerçeği de var. Unutmamak lazım. Skor üreten, istediğini alan Barcelona oyunu bir zamandan sonra kitler, pas oyununa döndürür ve bu mücadelede dört buçuk gol altında bir Barcelona galibiyetiyle bitebilir. bir altmış beş gibi bize bir oran teklif etmiş. Aklınıza yatıyorsa benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz değerli dostlar. Geçelim Strasbourg Le Havre mücadelesine. Yine önemli bir mücadele. Keyifli bir mücadele. Strasbourg'u geçen hafta izlemişsinizdir. Monaco karşısında performans göstererek kaybetti. Yani o offside'den golü falan iptal oldu. Hatalı bir savunma golü yedi. Savunmada bu tür problemleri yapabiliyor ama karşılarında Monaco vardı. Monaco'nun hücum hattına karşı hata yapabilme potansiyelleri ortaya çıktı. Yani Le Havre'ın hücum hattıyla Monaco'nun hücum hattını bir tutmamız mümkün değil mi? Evet, yine hatalar yapabilirler mi? Ama bu kadar zorlanacakları bir rakiple oynamadığının altını çizmek isterim. Geçen milli araya giderken Paris F C'den gittik. Bugün Strasbourg'dan gideceğiz. Oran da bence güzel. Maç sonucu bir Strasbourg bence mücadeleyi kazanır. Neden kazanır? Le Havre'a göre daha iyi bir takım olduğundan kaynaklı. Le Havre'ın da milli araya giderken o maçı kazanmasını beklemiyorduk. Önemli bir rakibe karşı çıktı, mücadeleyi kazandı. Pozisyonlar verdi, pozisyonda buldu. Ama bu rehavete kapılarak Strasbourg deplasmanına gelebilme ihtimali çok yüksek bence. E tabi rehavete kapılırsanız Strasbourg gibi takım Monaco karşısında iyi futbol oynamış, cesur futbol oynamış. Evet, savunma problemleri yaşamış, evet geçişte pozisyonlar vermiş ama iç sahada e, o maç üzerindeki performansın ben devamının gelebileceği, Le Havre'ın da ufak bir şımarmayla bu deplasmana geldiğinde ağzının payını alacağını düşünüyorum. Strasbourg bence maçı kazanır. bir kırk dokuz gibi bir oranı var. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz.
Geçelim pazarın üçüncü mücadelesine. Saint Pauli Augsburg mücadelesi. Burada mükemmel bir oran açılmış. Daha önce de söyledim bunu. Ben oranlara takıl, aşağısı olmuş, yukarısı olmuş. İşte atıyorum Barcelona'nın dört buçuk gol altında kazanırı oran vermiş mesela bir altmış bir. Olabilir, güzel oran. Saint Pauli maçının iki buçuk gol üstünü konuşacağız. Neden iki buçuk gol üstü olabilir? Onu konuşacağız. bir doksan üç oran vermiş. Neden bu kadar yüksek vermiş? Ee, yanıltma mı var işin içinde? Orası artık sizin düşüncelerinizi ilgilendiriyor. Ama biz bu yüksek oranlardan genel olarak baktığımızda çoğunluk zaman aldığımızda net bir şekilde biliyorsunuz. Yine bence haftanın iki buçuk gol üstü maçı bir doksan üçten Saint Pauli oyununa baktığımızda onlar da çok istenilen seviyede değiller. Zaman zaman hatalar yapıyorlar ama hücum hattı iyi. İyi bir Saint Pauli takımı var. Duran topları etkili kullanan bir Saint Pauli takımı var. Oynamış oldukları maçlarda da gördük ki hücum hattı iş yapar. Bu sezonda Bundesliga'da kalarak, devam ederek ve renk vererek devam edeceğini görüyoruz. Augsburg'a baktığımızda onlar da savunmada bu maçta dikkat etmesi gerekiyor. Duran toplarda Saint Pauli takımına karşı dikkat etmesi gerekiyor. Geçişlerde pozisyon kovalayacaklardır. Bunun neticesinde tabii ki de maça zaman zaman ortak olabilme potansiyeli var. İki takım da burada gollere katkı sağlayacaktır ama ben K G ile kombolamayacağım. Siz fikir nazarında daha fazla oranı patlatmak istiyorsanız ve riske girmek istiyorsanız çok düşük bütçelerle oynadığınız kuponlarda kombolayabilirsiniz. Ama ben doğrudan iki buçuk gol üstüne gideceğim. bir doksan üç gibi güzel de bir oran vermiş. Aklınıza yatıyorsa tabii ki benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Geçiyoruz son mücadelemize de Telstar Fortuna Sittard mücadelesi. Yine keyifli beklediğim maçlardan bir tanesi. Yine iki buçuk gol üstüne gideceğim maçlardan bir tanesi. Onun altını çizmek isterim. Tabii Telstar'a baktığımızda geçen hafta milli araya giderken, geçen hafta deyip duruyoruz kusura bakmayın. Önemli bir galibiyet aldı. Kimin karşısında? P S V Eindhoven karşısında. Dünyaları yaktılar mı? Yaktılar. P S V maalesef bunları yapıyor. Biz de tabii o hafta ilk yarı bir buçuk üstü gol değerlendirmesi yapmıştık. Sesle alakalı bir problem yok diye düşünüyorum. Var mı herhangi bir sesle alakalı problem varsa yoruma yazın, mutlaka yazın. Telstar tabii ki de kesinlik kesiliyor ara ara demiş. Şarjla alakalı bir problem mi oldu acaba? Varsa hemen yönetmenim zaten kontrol ediyor. Ses, sesle alakalı problem yok galiba.
Evet, şu anda sesle alakalı bir sıkıntımız gözükmüyor.
Teşekkür ederim. Tabii çok uzatmayalım orayı sesle alakalı. Değerli dostlar, Telstar P S V karşısında inanılmaz performansla maçı kazandı. Tabii P S V genel maçın içinde pozisyonlar bulması gereken taraftı. Tabii ki de baskılı futbol oynayan bir P S V Eindhoven takımı gördük, izledik ama P S V maalesef ki bunları net bir şekilde yapıyor. Telstar kendini bilerek bazı yerde önemli pozisyonlar buldu. Golü bulduktan sonra o özgüveni aldı ve biraz bekledi rakibi. Biraz beklemesinin akabinde tabii ki de ses iyiymiş, herhangi bir problem yok. Tamam, sıkıntı yok. Pozisyonlar verdi. Rakibini bekledi, ona göre oynadı. Yani dengeli bir oyun oynadı. Alt ligdeyken de Telstar böyle futbol oynuyordu. Takip edenleriniz vardır Hollanda iki. Burada da devam ediyorlar. Fortuna Sittard mücadelesi zor olacak. Kesinlikle zor olacak. Çünkü Fortuna Sittard'a baktığımızda da Karşılarında yani deplasmana gittikleri bu mücadelede P S V Eindhoven'ı yenmiş bir takım var. Yani bir özgüven patlaması var. Düşünsene, P S V Eindhoven'ı yenmiş takımın deplasmanına falan gidiyorsun. Ama tabii ki de iki takımın da güç dengesi hemen hemen bu mücadelede kadro olarak baktığımızda net bir şekilde aynı. Yani bir güç gösterisi bu mücadelede izleriz. Bence tempolu bu mücadele iki buçuk gol üstüne gider. bir kırk beş gibi oranı var. K G'si çok temiz. Bana göre tabii ki de kendi görüşümdür. Dileyen iki buçuk gol üstüne de değerlendirebiliriz. Allah Allah, bende sıkıntı var o zaman. Ya öyle bir öyle bir yerde yorum attın ki aklımızı aldım. Ben yönetmene bakıyorum, o moderatöre bakıyor, o ona bakıyor dedim ne oluyor, ne sesle alakası problem var. Teşekkür ederim değerli dostlar. Dinlediğiniz için, e, dinlerken anladığınız, destek olduğunuz için. Yönetmenim hatırlatıyor, abone olsun izleyicilerimiz diyor. Tabii ki de o söyleyince böyle hatırlatınca güzel oluyor. Kanala abone olabilirsiniz, beğeni bırakabilirsiniz. Dediğim gibi bin beğeniyi görürsek pazar günü gelin mangallaşalım. Her pazar olduğu gibi pazar bizim mangal günümüz sizlerle. Nerede mangallaşacağız? Sosyal medya hesaplarımızı yönetmenim ekrana verecektir. Bizleri mutlaka X adresimizden, Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Sosyal medya hesaplarımızı ekranda görüyorsunuz. Yönetmenim verdi. Sosyal medya hesabımızdan, X adresimizden, Instagram adresimizden bizleri mutlaka takip ediniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkesin eline, emeğine sağlık. Destekleriniz için sağ olun. Hafta sonu çok iyi bülten. Dikkat edin. Bak, bazı maçlara dikkat edin. Ben onun altını çiziyorum. Bunu her zaman size söylüyorum. Yine hafta içi Şampiyonlar Ligi var. Dolu dolu bir hafta var. Tanıtım videosunu izleyin. Çıkın gelin değerli dostlar. Her programda söylediğim gibi. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Hafta içi programlarıyla tekrardan görüşmek üzere. Pazar günü nasip olursa öğlen Şampiyonlar Ligi'ni çekeceğiz. Çünkü hafta içi çekme şansımız yok. Spor Toto'muz var. Spor Toto programımızda mutlaka izleyin. on beş maçla ilgili yorumlarımı bıraktım. Hatırlatmalarımı her zaman yapıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.